Merhaba, Akıllı Evim'e hoş geldiniz. Akıllı Evim YouTube kanalımızda evinizi teknolojiyle buluşturmanın en pratik yollarını keşfedecek ve ev otomasyon sistemlerinin tüm inceliklerine hakim olacaksınız. Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçları, detaylı incelemeler ve yepyeni teknolojilerle her gün daha akıllı bir ev inşa etmeye hazır olun. Alexa ile Siemens fırın kontrolü yemek pişirme sürecini daha akıllı ve pratik hale getirir. İlk olarak Siemens fırınınızı SiemensHomeConnect uygulamasına bağlamanız gerekmektedir. Home Connect uygulaması fırınınızı Wi-Fi ağı üzerinden kontrol etmenize olanak tanır. Uygulama aracılığıyla fırınınızın pişirme ayarlarını uzaktan yapabilir, sıcaklık ve pişirme süresi gibi seçenekleri yönetebilirsiniz. Sonrasında Amazon Alexa uygulamasını indirip bir Alexa hesabı oluşturmanız gerekir. Alexa uygulamasında Skills and Games bölümüne gidip SiemensHomeConnect yeteneğini bulup etkinleştirmeniz gerekmektedir. SiemensHomeConnect hesabınıza giriş yaptıktan sonra Alexa, fırınınızı tanıyacak ve sesli komutlarla kontrol edebilmenize olanak tanıyacaktır. Fırını başlatmak ve yönetmek için Alexa'ya "Alexa fırını aç", "Alexa fırını 200 dereceye ayarla" veya "Alexa fırını ön ısıtmaya başla" gibi komutlar verebilirsiniz. Ayrıca pişirme süresini ayarlamak için "Alexa, pişirme süresini 40 dakika yap" diyebilirsiniz. Pişirme işlemi bittiğinde "Alexa fırını kapat" komutuyla işlemi sonlandırabilirsiniz. Alexa ile Siemens fırın kontrolü, yemek pişirme sürecini çok daha kolay ve verimli hale getirir. Sesli komutlarla fırınınızı yönetmek, elleriniz doluyken bile pişirme işlemini rahatça kontrol edebilmenizi sağlar. Bu, mutfakta zaman kazandıran ve daha esnek bir yemek hazırlama deneyimi sunan önemli bir avantajdır. Videomuzu beğendiyseniz, yorumlara hangi cihazın nasıl kontrol edileceğini görmek istediğinizi yazın. Hızlıca o cihaza özel yeni bir video çekip paylaşacağız. Benzer içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz, hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.